Önceki maç yaptığında oyuncularım sakat olduğu için oynayamadık. Bugün gösteri maçı atacağız. Karşıdaki Bursa Spor arkadaşlar bu arada karşıdaki. Yani rengi benziyor diye öyle dedim bu arada. Abi iyi oynuyor bu arada. Yani Bursa kadar iyi oynamasa da ben de Bursa. Buradan gol gelir mi? Hus! Onunu sikeyim. Ümidi Babamen gibi şaşırmam lazım bu gole yani. Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Metre. Abi otuz iki metreden. Bak. Abi gole bak. Levit. Karşı takımın oyuncuların ismini söylemeyeceğim. Öyle bir piçim. Abi adamlar geliyor. Çok iyi geliyor bu arada. Yedik. Ananı avradınız. bir bir oldu arkadaşlar. Ben o attığım golü iki gol sayarım bu arada. Bana abi buraya buraya buraya. Verdi ara pasını. Kime verdi ama? Evet yetişti. Ortayı kes. İşte kim?
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
Kesti ortasını. İçte kim var? Maçlot.
Geldim Allo baby, kilo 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 in. Şimdi vallahi dostlarım F İnan çok güzel.
Ümidi is Babaman the best in.
Hey, my name is Ümit is the Bubble Man, the best in the world.
Çok iyi oynuyorum Allah çarpsın. Abi adamlar topu veriyor izliyor. Bu kadar belli etmeyin lan bilerek kaybettiğinizi. İçe kes ortasını. Tek
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah.
Şimdi dışa bir orta açtı. Buradan tek vurur. Oğlum ben neyim lan böyle? Abi ben ben D L S sporcu mu olsam ne olsam? Abi bu ne gollere bak. Ben büyüyünce ben büyüyünce D L S olacağım. Ve abi ara pas vermedi. Buradan verir. Bir şut.
Yavrak.
Ay ana tamam bokunu çıkardık. Her attığımız girmeyebilir. Gel, abi aldık topu. Kesti ortasını. Bu kafa. Abi kaleci de var ya artık yemiyor. Biliyor amına yeter, üç golden fazlasını yemesen de zaten. üç dakika üç golden fazla yiyen kaleci kaleci değildir bu arada. Mükemmel oynadık. Oyuncularımı bu arada seviyorum. Hemen onlara bir bonservis ne alaka prim vereyim ben hemen. İleride sağda verdi oyuncuya. Mükemmel bir orta gelirse kafa ve gol. Gol. Senin ben cürriyetin. Abi verdi. Orta sahadayız şu an. Forvet hattına iyi bir pas. Ona yetişti mi gol? Mükemmel bir gol daha geliyor.
Eyvah eyvah eyvah.
Amına.
Eyvah Tufan eyvah.
Hepsini bir bir şimdi soyunma odasında tokatlayacağım.
Gebertirim lan sizi. Ağzını sikinin ipneleri. Ne lan bu rezalet?
İndirdi kafasıyla sol tarafa. Sol tarafta Zembiç. Zembiç gördü. So e,
Allo baby, kilo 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 in.
kes. Vurdu.
Şimdi vallahi dostlarım F.
Abi dört dört bu kadar. Yeter ya abi, yemeyin de artık yani, anladın mı? Ben de sıkıldım. Atmaktan sıkıldım Allah çarpsın. Verdi. Zappacosta. Zappacosta. Zappacosta vurdu. Abi beşi de attık. Daha ne olsun. Mükemmel oynuyoruz. Verdi. Evet. Maşrot. Maşrot verdi araya. Sen daha hızlısın. Harbiden de öyle, adam koşmuyor amına. Gidiyor.
Yarrak.
Abi sen ne zaman vuracaksın abi? Gelişine. Tıklattı kaleye. O kadar da değil hocam. Bokunu çıkarmayalım şimdi. Kaleci yakın başladı. seksen birinci dakika. seksen bir ile selam olsun. Aldı o topu.
Baby, kilo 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 in.
Burada Zembiç. Zembiç.
Şimdi vallahi dostlarım F.
Vurdu. Abi. Tamam. Abartıyorum bazen.
İnan çok güzel geceydi.
Güzel goller. Tyler Smith mi? Kim bu? Verdi. Zempokos. Aa, faul. Faul. Anan. İkinci yarı bitti. altı bir. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Yazık ya abi. Üzülüyorum. Futbolun abi kaybetmek de var, kazanmak da. Ama ben sizi götünüze